Evet arkadaşlar, premium yükledik. Oo, bir de peri aldık. Perisiz drop toplanmıyor ya. Oo, premium'u da kanka premiumsuz kasmak zor değil aslında, kasılır ama şimdi gidip üç G B'de premium'a vermek istemiyorum o kadar kasıp. O yüzden e, sıfırdan premium'unu yapacağız. Şimdi biraz görev yaptım. otuz altı level oldum. Ee, biraz şey kastım. Habis kastım. Onu da gösteririm zaten. Onları premiumsuz yaptım. Şimdi buradaki görevlerin tamamını bitirip Lüferson'a geçeceğiz. Orada Kelian boşsa bir Kelian farm'ı bakacağım. Yoksa Level Rush. Hatta bugün bir Draki gireriz. Draki'den bir altmış levele yakın bir level kasmış oluruz. İki tane habis çıktı. D C flashlar. Bir de V I P K alalım ya. Abi olmazsa olmaz üç şey. Oraya at. D C Premium ve V I P K. Şunları bankaya atalım. Şunu atalım. Pazar atacağız. Şöyle kalsın. Bunlar botlar zaten. Tamam. Şimdi bir Kelianlara bakalım. Bize cash, uf, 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 güzel. Bize cash para lazım baba. Şimdi mobumuz kaçmış? iki bin iki yüz yirmi iki. iki yüz yirmi iki mob. sekiz yüz doksan sekiz, sekiz yüz doksan sekiz, üç yüz. Join. Saatimiz on altı yirmi. Botumuz seksen altı. Haydi devire bismillah.
Timbrax. Bu para eder ya. Uf, Mepir. Uf, çok iyi lan. Oğlum çıkan iteme bak. <laughs> Çok iyi, giy şunu. Baba. Sıfır mana. Vallahi sıfır mana. Çok iyi oldu bu ya. Ulan var ya. Wolf'üm var mı? Var. Bu aşırı iyi oldu. Sıfır mana ile Kelian döneceğiz şimdi. Ama biraz güçlenmemiz lazım. Ya şunları en azından sekiz deksi var. Bunların deksi yok. Benim F P almam lazım. Ben bir Maradona gidiyorum ya. Üstümü fulllemeyi beklemeyeceğim şu an. Baba at bir ton. Seriden Folk'a. Yerimiz var. Ver baba, ver baba. Ver baba. Şimdi on dex giy. dokuz dex giy. Çöp. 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 sekiz dex. iki health. Şunu giyelim şimdilik. Kolluk. altı dex dört. Şimdi burada ne varmış? Pot. Burada ne varmış? Exp. Şu X P'yi ver baba bize. Şunu da giyelim. Şimdi. Kardeş bu altı dex, bu altı health. sekiz dex. Şu kollukla ayaklı. Hmm.
Az siktir, iki yüz k paramı aldı. Ananı sikeyim. iki yüz k gitti. Neyse. Ee, şunları giyelim bir. Bunlar gerekiyordu babacığım. Şimdi sat sat. Of, on iki deksi var ya. Sat sat sat. Sat sat sat. Sat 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 sat. Ma. Hop. on iki dex, on dex. Defans altmış altı, seksen iki. beş yüz. Daha iyi ya. Neyse. sekiz yüz k paramız var. Mobumuza bakalım. yirmi üç yirmi sekiz. Bunu kapat. yirmi üç yirmi sekiz. Mob. Saat on altı kırk iki. sekiz yüz seksen beş yüz kırk üç coin. Flash'ımızı bastık baba. Haydi bire bismillah. Tak. Tak. Wolf basmadık bu sefer galiba. Yo, Wolf'ümüz de var. Bu niye ölmüyor lan?
Evet arkadaşlar, ilk tohumumuzu attık. R P R'miz gelmek üzere. sekiz yüz seksen K para varmış. bir nokta bir yetmiş bir. Abo. Yaklaşık iki yüz elli K'ya yakın para nakit gelmiş sadece. Şimdi çok garip bir item geldi arkadaşlar. <laughs> Timber Axe artı sekiz. Bu itemi ilk defa görüyorum. Böyle bir itemin drop'u var mıydı? Garip. Bunu pazara atacağım ya. Belki satılır. E, Kiteşat var. kırk arrow var. Belki bu da para eder. Bu Giant Maul'ları da, e, artı basıyorlardı sanırım koleksiyoncular. Bunu da bırakacağım. Diğerlerini satıyorum. Onun dışında bir şey gelmedi galiba. Tekrar bakalım. Bu Bone Staff'ı da topluyorlardı ama bir baktım pazarda satan eden yok. O yüzden bunu da satacağım. Bir satalım bakalım. Vay, yüz K burası. Şuradan seri S'yi alalım. O yüz seksen dokuz K çok iyi. Şuraları da alalım. Bu da çok para etmeyecek gibi ama. seksen dokuz. Burası kaçmış? Burası yüz K etti aynen. Oo, yüz seksen K çok iyi. Ama bir nokta yedi yüz elli. Şunları da koyalım. Şu kalsın. Bu ne kadar ediyormuş? on üç K. Evet, ilk turdan yaklaşık bir M'e yakın para geldi arkadaşlar. Uuu, çok iyi. Çok iyi. Haydi devam ediyoruz.
Evet, ton attık. Mouse nerede? Hı. Şimdi bu sefer çok yavaş doldu ya. Elimdeki patladı. Bu ikinci silah patladı. iki M dokuz yüz, iki M yüz doksan K pardon. Bir tane Giant Maul attı. Ya şunlardan bir M P R katsaydı bunlar güzel para ediyor aslında şunlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuradan başlayalım bakalım. doksan K. yetmiş beş K çöpün çöpü. Çöpün çöpünün çöpü. İyi, yüz kırk K güzel, bu geldi bari. Bu arada Premium'un trinasını aldım. Erken açılsın da. kırk sekiz K'da burası. Şimdi R P R'lerimizi yapalım. sekiz. iki bin üç yüz yirmi sekiz bin mob. Kaçla başlamışız? sekiz M şey sekiz yüz seksen K. iki M sekiz yüz seksen K. Şimdi satılacaklarımızı bir satalım. yüz elli dört. Güzel. Şimdi şunları pazara atacağım. Bunların pazarda bir iki yüz elli beş yüz K arasında bir değeri var. Bu zaten yedek bow çıktı bu arada az önce. Bir tane daha M P recovery. Burada da bir tane daha M P recovery çıktı. Bu para eder mi bilmiyorum ama bir M atarım. Bir tane daha R O kırk çıktı.
Bakalım bunları atacağız pazara. Burada bir Arrow kırk var. Bir Arrow yirmi dört. Bunun S T R'si düşük, belki o yüzden para eder. Giant Moiler. Timbrax sekiz çıktı. Belki para eder. Şuraya bunu bırakalım. Bir tane daha Arrow kırk bırakalım. Bir tane de bunu buraya bırakalım. Bunları beş yüz K'dan koyacağım giderse. Bu arada B D V'den önce bir görevlere bir bakalım ya, ne var ne yok. Shadow Şeker bu ok veriyordu. yetmiş beş doksan güzel. Sabertot Dex üç yapmaya değmez ama X P için alalım. Uuu, ölmez ki amına. Aha. Şimdi önce C V'mizi atalım hemen. Oo, çuk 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 çuk. Bir tane varıyor var. Karşıda piri var mı acaba? Oğlum benim bu culluk tip ne lan? Kaç level? Oğlum elli üç level bu. Bu kaç level? elli bir level. Oğlum ben kırk bir levelim lan. Bakalım ne yapacağım? Aha mageler var güzel. I D, D S'li biri var. Varıyor orayı deler. O delerde biz boş mu dururuz lan? Hayırdır oğlum? <laughs> Oğlum takip eden ok yok anasını satayım. Ok dümdüz gidiyor. Tak hadi be. Aynen kanka öldük bak şu an. İnin lan. Deleceğim.
Tak. Tak. Hop, iki kişi kaldı. Nice. E, S. Aga o kadar eziz ki level atladık anasını satayım. Ha, Abisken verdi beş tane. Evet. Şimdi görevleri tamamladık. Verelim şuradan. Güzel. Şimdi bunu da tamamladık. Death Knight kaldı. Onu da bitirelim. Şu çöpleri de satalım. Tamam, bu görevleri de verdik. Şimdi sizi nostaljiye götüreceğim. Gençliğimizin çürüdüğü Cleaver görevi. Aga be. Değil. Al bu görevi. İşte boss'u buraya çekerdik, burada keserdik. Hey gidi be.
Şimdi bir Red Draki deneyeceğim. Şu görevleri alalım. Burada level kasmak istiyorum biraz. altmış olalım. Mitril görevini yapalım. Ya kanka çok zor ya. Burada kesin öleceğiz. Kanka ölmüyor ya. Aha gittik. Aha. Evet arkadaşlar, şimdi gün sonu kritiğimiz. Keilan'dan kastığımız Giant Maul'lar. Kiteşalt de aynı şekilde. Spetum da oradan çıktı. Bir tane B D V kazandık. beş tane de Abyss Delos'tan geldi. Ee, biraz da kazı yaptık. Kazıdan geldi. Iron Barlar Silan'dan geldi. Bunlar premium'dan gelen. Kazı yaptık biraz dediğim gibi. Rice Cake oradan geldi. Bezoarlar da oradan geldi. Upgrade Scroll'lar da görevden yaptıklarımız. Toplam on dokuz M. Bakalım bunları yer kalmadı. Bir sonraki pazarda da bunları atacağız. Evet, bugünlük bu kadar. Beğen ve abone ol.